Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah iyiyiz. Arkadaşlar bugün yedi numaradan on dört adet yavru ayırdık. Bir adedi sadece kırmızı göz, on üç adet siyah göz. Kıpır kıpır hepsi. Rehber öğretmenimiz burada arkadaşlar. Bakın Verik. Bizim hemen hemen dört yaşına girmek üzere olan kuşumuz. Bir ayağı olmayan. O bizim rehber öğretmenimiz. Genelde yeni yeme düşen yavruları ayırdığımızda o onlara yemi nerede bulacağını, suyunu nerede bulacağını, akşam olunca işte bu kutuya girip nasıl yatacaklarını hepsini gösteriyor. Bak kumu nerede bulacaklarını. Akıllı yemliğimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. on dört adet kar tanesi bugün ayırdık. Bir maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. İçinde ha, şimdiden bile çok erken öten bir iki erkek gördüm. Daha şimdiden ben erkeğim diyor. Renk bilezikleri takıldı. Ayırdık. Bakalım kaç dişi kaç erkek çıkacak. İki anne bir babadan, yani iki artı bir sisteminden ayırdığımız on dört adet yavrumuz arkadaşlar. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.